Köpeği ısıran kadın. Temel yolda gider iken aniden karşısına bir kurt köpeği çıkmış. Temel paniklemiş. Köpekler genelde aniden ısırmaz. Bir şeye tepki olursa ısırırlar. Temel gözlerini kurt köpeğine dikerek bakmış. Köpek aniden Temel'in bacağından kapmış. Temel'i acil servisine kaldırmışlar. Kuduz aşısı yapmışlar. Temel Reis'e doktorlar önce Temel'in bacağından yakayı temizlemişler. Yarayı temizlemişler. Bol suyla, bol sabunla yarayı dezenfekte etmişler. Araştırmalar sonucu köpeğin pitbull olduğu ve sahibi tarafından serbest bırakıldığı bulgusuna varılmış. Temel bütün gazeteleri aramış ve şikayetlerini dilekçesine yatırmış. Ama hiçbir gazeteye manşet olamamış. Ertesi gün gazeteyi eline aldığında Temel bakmış ki baş manşetlerde Fadime'nin bu pitbull cinsi köpeği uyurken yakaladığı ve ısırdığı haberi yer almış. Temel demiş ki köpek insanı ısırırsa haber bile olmaz. Fadime yani insan köpeği ısırırsa olay olur, olay olur.